Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Antalya'dan sesleniyoruz. Yanımızda Bale Akademi alanında faaliyetlerini gösteren Pıtırcık Hanım var bugün. Şimdi hep birlikte kendilerini tanıyacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Pıtırcık Hanım. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş bulduk. Gayet iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Tabii ki buradaki eğitim sisteminizden, eğitim programlarınızdan bahsedeceğiz ama öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz lütfen?
Ben Pıtırcık Akkerman, baleye Ankara'da başladım. 17 yaşımda Ankara Devlet Balesi'ne katıldım. 5 yıl orada dans ettikten sonra İstanbul Devlet Balesi'ne geçtim. Orada 8-9 yıl dans ettikten sonra davetli olarak Almanya Bonn Operası'na gittim. Valeri Panov tarafından davet edilmiştik biz birkaç dansçı. Almanya'da da 5 sene profesyonel olarak dans ettikten sonra Türkiye'ye döndüm. Freelance dansçı olarak birkaç yıl çalışıp öğretmenliğe başladım. Zaten sahneyi bıraktıktan sonraki hayalim benim öğretmekti. Önce İstanbul'da uzun yıllar Dans Akademik adlı okulda çalıştım. Ondan sonra Antalya'ya taşınmaya karar verdik. Ve Antalya'da ancak 2020 senesi pandeminin hemen öncesinde okulumuzu açtık ve akabinde kapadık malum sebepten dolayı. Tam olarak eğitimimize geçtiğimiz Ağustos ayında başladık diyebilirim. Ondan beri aralıksız devam ediyoruz.
Aslında uzun yıllardır bu alandasınız, dans ediyorsunuz ve şu anda da eğitimci olarak yine bu alanda faaliyet gösteriyorsunuz. Peki biraz baleden bahsetmenizi rica edeceğim size. En önemli noktaları nelerdir?
En önemli şey avantajlı bir vücut. Ve bizim balenin diğer hareket sistemlerinden çok daha zor, en zoru olmasının sebebi hatta saçınızın ucundan parmağınızın ucuna kadar bir mükemmellik bekliyor vücuttan. Tabii ki her dansçı böyle değil. İşte kimisinin işte vücudu çok avantajlı oluyor ama proporsiyonları, kemik yapısı, uzunlukları avantajlı. Kimisinin çok uzun bacakları oluyor ama adele yapısı uygun olmuyor. Ama tabii ki orta bir yerde buluşuyoruz. Çünkü hani mükemmel vücut dediğimiz milyonda bir olabilecek bir şey. En önemli şey bu, vücut avantajı. Müzikalite, yani doğru müzik duymak çok önemli. Müziğin entonasyonu değil, ritmi önemli bizde. Yani doğru ritim duyuyor olmanız lazım. Bunların hepsi var diyelim ama aşk yoksa bunların hiçbiri bir işe yaramıyor. En, en, en önemli şey sadakat ve adanmak. Yani insanın kendisini Adamadan başarabileceği bir iş değil bale. Çünkü çok zor. Sürekli acı çekiyorsunuz. Başladığınızdan artık o hani acı, bize diyorlar ki mazoşist misiniz falan, değiliz tabii. O alışıyorsunuz ona bir müddet sonra. Hatta o eksik oldu mu çalışmamış gibi hissedip mutsuz oluyorsunuz. Bunu kabullenmek gerekiyor. İnsan kendini adamadan yapabileceği bir iş değil bale.
Yani en önemli unsur aslında sevgi. Onunla bütünleşmek, benimsemek.
Evet, aşk. Evet. Evet, evet. Yani bizim Meriç ablamız, Meriç Sümen, Absoluta Türkiye'nin çok önemli dansçısı. O derdi, mikrobu bir kere kaptıktan sonra kurtuluş yok. Evet, evet, mikroptur o yani. Bulaştı mı bir daha kurtulamazsınız.
Peki burada yaptığınız eğitimlerden, eğitim programınızdan biraz bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki. Biz çok küçük yaşta öğrencilerimiz var. 3,5 yaşından itibaren alıyoruz çocukları ama tabii 3,5'tan 6'ya kadar çocuğu baleye şey yapamazsınız, yönlendiremezsiniz. Yani çok sıkıcı olacaktır ve zaten onların odaklanma süresi 5-10 dakika, 3,5-4 yaşın. Onlara daha çok müzik dinlemeyi, müzikle hareket etmeyi, tempo tutmayı öğretiyoruz. Vücutlarını açıyoruz, yani stretch ediyoruz, esnetiyoruz. Ve odaklanma, yani söz bir şey dinleyip ona konsantre olmayı yavaş yavaş öğreniyorlar. Ondan sonra 6 yaştan itibaren pozisyon yerleştirme, temel, en temel, en basit bale eğitimi başlıyor. Ondan sonra devam ediyor. İşte 11 yaşında, 11 yaşlarında, 10-11 yaşlarında bir sınıfımız var. Ondan sonra 16 yaşlarında kızlarımız var. Ve de hobi bale sınıfımız var. Bu da yaş sınırı olmayan bir sınıf. Yani 80 yaşında da olabilirsiniz, 40 yaşında da olabilirsiniz. Buna da maalesef henüz Türk hanımların pek ilgisi yok. Hobi bale sınıfımızda sadece yabancılar var. Umarım Türk hanımlar da anlayacaklar. Yani bale gerçekten vücudu tümüyle çalıştıran bir sistem ve bence en mükemmel hareket sistemi. Böyle programımız ve pilates odamız var. Aletli pilates de çalıştırıyoruz. Zaten şu anda balenin ayrılmaz bir parçası pilates. Yani dansçıların eğitimin şeyini, meslek hayatını uzatan bir teknik pilates. Bütün büyük gruplarda, büyük okulların hepsinde bu aletli pilates yapılıyor. Onun için okulumuzda da var. Çocuklar arada gidiyorlar, orada çalışıyorlar. Belli grupları kuvvetlendiriyorlar, adele gruplarını.
Böyle programımız.
Bu güzel eğitimden yararlanmak isteyen izleyicilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler?
Sosyal medya hesabımız var, Instagram hesabımız var. Bale Akademi Pıtırcık Akkerman adıyla. Oradan bize ulaşabilirler, randevu alabilirler, okulumuzu ziyaret edebilirler. Artı bizim zeminimiz, iki salonumuz var, bunu eklemek istiyorum. Büyük salonumuz profesyonel zemin. Bizim özel bir zeminde çalışıyor olmamız lazım. Çünkü zıplıyoruz ve işte parmak ucu, point shoes dediğimiz parmak ucu pabucunu giyiyoruz. Normal böyle bir zemin bir süre sonra sizi sakatlayacaktır. Çünkü size yaylanma imkanı vermiyor. Dolayısıyla kemikleri sürekli birbirine doğru ittiriyor sert zemin. Bizim büyük salonumuz mükemmel bir zeminle yapıldı. Onu da eklemek isterim. Çünkü çok az okulda böyle imkan olabiliyor.
Siz bu imkanı da sunuyorsunuz burada öğrencilerinize.
Evet. Başka türlü ben okulu açmayacağımı söyledim. Yani çalışmayacağım. Hani profesyonel zemin olmazsa gerçekten o doğru bir çalışma değil. Yalan bir çalışma. Yani böyle bir zeminde bale çalıştırılıyorsa çocuk, o doğru bir çalışma değil gerçekten.
Çok teşekkür ederiz keyifli sohbetiniz için Pıtırcık Hanım. Buradan son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize teşekkür ederiz bizi izledikleri için. Gerçek ve profesyonel bir bale eğitimi almak istiyorlarsa burası doğru adrestir. Bekliyoruz.
Pıtırcık Hanım'a verdiği değerli bilgiler için, bizleri ağırladıkları için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.